Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemlerdeyiz. Bu videoyu bir özür videosu olarak yayınlamak istiyorum. Sebebi ise bildiğiniz gibi çok video atamıyorum şu sıralar. Yani arkadaşlar öyle. Arkadaşlar bir de burada internet olmadığı için yani. He arkadaşlar, bir de bu videoyu gördüyseniz ve buraya kadar izlediyseniz aşağıya bayramda topladığınız parayı yazın. Kurban Bayramı'nda. Kurban Bayramı geçti ama olsun. Neyse, o zaman bu videodan bu kadar. Görüşürüz.